Nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorayım.
Aslına bakarsanız son yıllarda kamuoyunda Türkiye Barolar Birliği'nin hukukun üstünlüğünü, yargı bağımsızlığını savunmak, insan hakları ihlallerine ilişkin olarak etkin bir tavır sergilemediği noktasında ciddi eleştirilerin yaşandığı bir süreci yaşadık. Bunun yanında aynı zamanda Türkiye'de ilk defa savunmanın parçalanması için çok ciddi bir adımın siyasal iktidar tarafından atıldığı ve çoklu baro adı altındaki bir düzenleme ile baroların itibarsızlaştırmaya çalışıldığı, içinin boşaltılıp sesinin kısılmaya çalışıldığı bir dönemde maalesef ki Türkiye Barolar Birliği baroları, baro başkanlarını yapayalnız bırakmış ve arka kapılar ardından da bu yasayı desteklemiştir. Bu sebeple zaten koridordaki avukatımızdan en meslek üstadımıza kadar bütün meslektaşlarımızın çok ciddi tepkisini çektiği bir dönemde bu sonucun kaçınılmaz olduğuna inanıyordum. Dün itibariyle genel kurulun ilk gününde gördük ki üç yüz kırk sekiz delegenin tamamının bu noktada çok net eleştirileri ortaya çıktı. Ve bugün itibariyle yapılan seçimlerde de delegelerin tamamının buraya gelip oy kullanıyor olması aynı zamanda Türkiye Barolar Birliği'nin otuz altıncı olan genel kurulundan güçlü bir ses çıkması anlamını da taşımaktadır. Bu anlamda da çok önemli bulduğumu ifade etmek istiyorum. Sonuç olarak genel kurul bizim en yüksek karar organımızdır ve değişimden yana tavrını almıştır. O nedenle ben tüm genel kurul üyelerine ayrı ayrı çok teşekkür etmek istiyorum. Bir sözümüz vardı, bu ülkede hiçbir avukat, hiçbir baro yalnız, yurttaşlarımızın hiçbiri savunmasız kalmayacak dedik. Yeni dönemi itibariyle çok farklı bir Türkiye Barolar Birliği'ni hep birlikte e, vatandaşlarımızın, meslektaşlarımızın göreceğine inanıyorum.
Çok teşekkürler.